Sizlerle birlikte nakş yapacağız. Şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce malzemelerimizi söyleyeyim. Bir tane, ay iki tane A4 kağıdı ortadan bölün, şöyle olacak. Tam ortadan. Sonra ikincisini de aynı şekilde böyle bölün. İki tane yapacağız. Çünkü iki tane gerekiyor. Dur, ben size göstereceğim şimdi. Tam şunun da bunun da ortasından katlıyoruz. Birinci işlemimiz bitti. Sonra şuradan şuraya kadar katlıyoruz. İkinci bitti. Bunu da buraya. Üçüncü de bitti. Sonra bunu buraya katlıyoruz. Bunu da buraya katlıyoruz. Böyle düzleştiriyoruz şu kenarlarda. Sonra burası böyle oldu. Birincisi bitti bakın. Şöyle oldu. Şöyle göstereyim. Onu bir köşeye koyalım. Bunu da aynı şekilde tam ortada. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde bunu da böyle yapacağız. Dur, aynı o diye bakalım. Yani mesela şu şuraya, bu buraya bakıyor ya. O zaman bununkini de öyle buraya bakacağız ki oraya bakıyor. Diğerini de şöyle farklı yere bakacak. Tamam oldu. Birincisini yaptık. İlk arkadaşlar şöyle göstereyim. İlk önce bir tane buradan diye hatırlıyorum. Sonra buradan yaptık. Sonra şunu da şuradan geçirin. Bir tane daha geçirme işlemimiz var. Bunu da şu aradan geçirin. Geçirebilirsem. Evet arkadaşlar, birincisi bitti. Siz ilerletebilirsiniz yani sizin isteğiniz. Birincisi bitti. Şöyle göstereyim. Şimdi ikincisini yapıyoruz. Burada. Ben videoyu durdurup hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bitti ikisi de. Şöyle göstereyim. Şimdi bir tane de atış deneme yapalım. Siz de görebilirsiniz. Halıda da olur, betonda da. Ben halıda da olur. Şöyle biraz uzaklaşayım ki gözüksün taşı. Bakın arkadaşlar, durun şöyle koyayım. Bir tane alıyorum. Attım, olmadı. Bir de diğeriyle deneyeyim. Olmadı. Arkadaşlar siz yapabilirsiniz bence. Ben bazen yapabiliyorum. Bay bay, videomuz bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın.